Tabii ki sürücüler birbirlerine burada radar uygulaması var diyerek selektör yaparak haber veriyorlar. Bu bir tür yardımlaşma olarak algılanıyor toplumda. Ama bu selektörün, yani uzun farların yakılıp kapatılması şeklinde bir eylem Karayolu Trafik Yönetmeliği'nin 127. maddesine aykırı. Bundan ötürü idari para cezası kesilebilir. Ama radar uygulaması olduğu için trafik polisinin ceza kestiği kanun maddesi 51'e 5 veya diğerleri ise bu usule aykırı olacaktır. Kanunların koyulma amacı toplumsal düzeni sağlamaktır ve bu kanunlara dayalı olarak da toplumdaki devlete duyulan güven ve huzur ortamının da bozulmaması gerekir. O nedenle kanundaki ya da mevzuattaki yazan maddenin doğrudan alınıp belki kötü niyetli diyebiliriz, belki suistimal edilerek diyebiliriz, toplum yararına aykırı bir şekilde kullanılmaması gerekir. Usulen öncelikle cezayı indirimli olarak süresi içerisinde ödemeleri, ardından da sulh ceza hakimliğine burada açıkladığım bilgiyi de ekleyerek itiraz yoluna gitmeleri gerekiyor. Çok büyük bir ihtimalle de bu itiraz kazanılır ve zaten Yargıtay 7. Ceza Dairesi'nin 2014 yılında da bir emsal kararı var. Bu selektör kullanımının bazı hassas durumları var. İnsanların gözünü alabilir, epilepsi hastaları gibi çeşitli kişilerde tetikleyebilir vesaire veya paniğe de sürükleyebilir. Ama selektör yapmak bir işaretleşme aracı olarak değildir. Deniz fenerlerindeki gibi bir mantıkla kullanmak doğru değildir. Tabii ki bunun da ihlal edildiği hallerde 127. madde dediğimiz yönetmelik kullanılabilir. Bazı özellikle arazi araçları, jipler veya kamyonlar biliyorsunuz üzerinde birçok sis farı oluyor. Bunları bir yaktıkları anda karşı taraf resmen kör oluyor. Bunları da bu şekilde kullanmamak lazım.